Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan başkanlığında bugün toplanacak olan kabinede Kurban Bayramı tatilinin kaç gün olacağı kararı çıkacak. Toplantıda ayrıca Kurban Bayramı'na yönelik kısıtlama kararları da olacak. Toplu bayramlaşmalara kısıtlama getirilmesi tartışılıyor. Ayrıca, iki doz aşısını yaptırmayanlara yeni yasaklar da gündemde. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan başkanlığında bugün on beş otuzda toplanan kabinede Kurban Bayramı tatiliyle ilgili kararın çıkması bekleniyor. Normalde iki haftada bir toplanan Cumhurbaşkanlığı kabinesi, önümüzdeki haftaki Kurban Bayramı tatili nedeniyle bir hafta öne çekildi. Kabinede alınacak kararı Cumhurbaşkanı Erdoğan, millete sesleniş konuşmasında duyuracak. Perşembe gününe denk gelen ve resmi tatil olan on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü ile Kurban Bayramı tatilinin birleştirilmesi durumunda Türkiye, on bir gün tatil yapmış olacak. on beş Temmuz'la bayram tatilinin birleştirilmemesi durumunda Kurban Bayramı tatili dokuz gün olarak uygulanacak. Kurban Bayramı, yirmi Temmuz Salı günü başlayıp yirmi üç Temmuz Cuma günü sona erecek. Bayram tatilinin on bir gün olması için öncelikle resmi tatil olan on beş Temmuz Perşembe gününün ardındaki on altı Temmuz tarihinin de kamu çalışanları için resmi tatil ya da idari izin olarak belirlenmesi gerekecek. Arife günü olan on dokuz Temmuz Pazartesi gününün de tam gün tatil kapsamına alınması halinde, on beş Temmuz yirmi beş Temmuz arası on bir gün tatil olarak ilan edilmiş olacak. Aşı olmaktan kaçınanlara yönelik yeni tedbirler de gündemde. Çift doz aşısını yaptırmayan gençlere sosyal kısıtlama getirilebileceği belirtiliyor. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor İsmail Balık, sosyalleşme yasağıyla ilgili şunları söyledi. Özellikle genç jenerasyonumuzda aşı kararsızlığı, ilgisizliğinin daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu durumu aşmak, gençleri aşıya teşvik etmek amacıyla yasaklamalardan ziyade gençlerin keyfekeder sosyalleştikleri alanları kısıtlamaya dönük uygulamalara gidilebilir. Mesela konserler, tiyatro, sinema, eğlence merkezleri, futbol, basketbol maçları gibi alanlara iki doz aşısını olmayanlar alınmayabilir. Buralar isteğe bağlı gidilen yerler olduğu için kimse de bir zarar görmez. Örneğin toplu taşımayı, şehirler arası seyahati yasaklayamazsınız, o zaman kişinin zorunlu günlük yaşantısına dokunan müdahaleler söz konusu olur. Trabzon'da aşı olan vatandaşlar kadar aşı olmamak için kararlı olan vatandaşların da oldukça fazla olması dikkat çekiyor. Trabzon İl Sağlık Müdürü Hakan Usta sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda vatandaşları aşı olmaları konusunda uyardı ve açıklamalarında aşı olmama konusunda direnenleri topluma saygıya, emeğe saygıya davet ediyorum.
Gereksiz korku, kaygı oluşturan haber kaynaklarından aldığınız haberlere göre ortaya koyduğunuz hareket toplumun sağlığını tehdit etmektedir. Birlikte başarabiliriz, ifadelerine yer verdi. Bakan Derya Yanık sosyal hizmet yardımları, evde bakım ücretleri, engelli ve yaşlı aylıkları gibi maaş türlerine zam yapıldığını açıkladı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Temmuz ayı memur maaşlarında yapılan düzenleme doğrultusunda sosyal hizmet modelleri kapsamındaki evde bakım ücretinin bin yedi yüz doksan yedi liraya, sosyal ve ekonomik destek S E D ödemelerinin bin iki yüz elli dokuz liraya ve yaşlı aylığının da sekiz yüz yirmi sekiz liraya yükseldiğini açıkladı. Yaşlı ve engelli aylıklarının, memur maaşlarına yapılan zamla birlikte artırıldığına işaret eden Bakan Yanık, yaşlı aylıklarının yedi yüz altmış üç virgül altmış yedi liradan sekiz yüz yirmi sekiz virgül yirmi bir liraya, yüzde kırk altmış dokuz engelli raporu bulunanların aylıklarının altı yüz dokuz virgül altmış bir liradan altı yüz altmış bir virgül on üç liraya, yüzde yetmiş ve üzeri engelli raporu olan vatandaşların aylıklarının da dokuz yüz on dört virgül kırk bir liradan dokuz yüz doksan bir virgül altmış dokuz liraya yükseldiğini bildirdi. TÜİK tarafından açıklanan altı aylık TÜFE artışı yüzde sekiz virgül kırk beş, Temmuz iki bin yirmi bir itibariyle emekli aylıklarına zam olarak uygulandı. Yapılan artışları değerlendiren Türkiye Emekliler Derneği Trabzon Şube Başkanı Burhan Bayraktar, emeklinin gerçek enflasyonun daha yüksek olduğunu ve yapılan artışın yetersiz kaldığını belirterek, elektrik ve doğal gaza yapılan zamların emeklilerin gelirini yüz T L küçülttüğünü söyledi ve TÜFE hesaplamasına ilişkin şu değerlendirmelerde bulundu.
Trabzon'da yaşayan yüz elli dokuz bin emeklinin derdini ve sıkıntılarla çözüm ve çare olmamıştır. Halbuki TÜİK tarafından açıklanan tüketici fiyat artışı, emeklilerin harcamalarında yaşanan fiyat artışının altında kaldığı gerçeği unutulmamalıdır. dört yüz on beş maddenin fiyatından esinlenerek e, belirlenen TÜİK tarafından bu rakam çok güdüktür ve gülünçtür. E, yüz T L gibi bir e, küçülttüğünü, mevcut zammın gelirlerini emeklerimizin yüz T L gibi küçülttüğü ortadayken petrol ve doğalgaz zammıyla artışta görünen üç bin T L'lik artışın iki yüz elli lirası daha henüz ödenmeden, Temmuz maaşı ödenmeden emeklimizin elinden alınmış bulunmaktadır.
Trabzon'da sabah saatlerinde kapalı olan bir pidecinin kapısında bir süre bekleyen martı çevredeki vatandaşların ilgi odağı oldu. Kapalı olan pidecinin açılması için bir süre bekleyen ve cama gagası ile vuran martı bir süre içeriği izledikten sonra daha sonra yürüyerek gözden kayboldu. Trabzon'un Ayasofya Camii çevresinde bulunan bir pideci dükkanına sabah saatlerinde gelen martı kapalı olan kapı önünde bir süre gezinerek içeriği izledi. Zaman zaman pideciye geldiği belirtilen martı, camla kaplı kapının önünde sürekli dolaşarak içeriği izlerken durumu gören çevredeki vatandaşlar martının yanına gelerek tutmak istedi. Daha sonra yürüyerek pideciden ayrılan martı diğer dükkanların önünden geçerek gözden kaybolurken o anlar kameralara yansıdı.
Enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanı Profesör Doktor Bülent Ertuğrul, bayram tatilindeki hareketliliğe dikkat çekerek, bana kalırsa bu on bir günlük tatilde mümkünse yerinizden kıpırdamayın. Aşılamayı hızlandırmazsak Ağustos-Eylül gibi bir pik ile karşı karşıya kalabiliriz, dedi. Ağustos-Eylül-Ekim aylarında Türkiye için dördüncü pik uyarısına bulunan Profesör Ertuğrul, henüz toplumsal bağışıklık oranını yakalayabilmiş değiliz. Delta varyantına karşı tek doz aşının koruyuculuğu yüzde kırk altında. Aman dikkat edelim, dedi. Bayram tatilinde kapalı ortamlarda maske takmanın faydalı olacağını belirten Ertuğrul, eğer bir yere gidecekseniz de kalabalık ortamlardan uzak durun. Aşı olanların da virüs kapma ihtimali var, o nedenle maskeyi hele de kapalı ortamda asla çıkarmayın. Delta varyantının yayılmaya başladığı bir dönemdeyiz. Kolay ve çabuk bulaşıyor, görüşünü dile getirdi. Hatırlatma dozlarının Sinovac olanlar için geçerli olduğunun altını çizen Ertuğrul, şu anki bilimsel çalışmalar üçüncü doza gerek olmadığı yönünde çünkü bu aşıların koruyuculukları iki dozdan sonra çok yüksek. Delta varyantına karşı tek doz BioNTech yüzde otuz üç, çift doz yüzde seksen sekiz koruyor. Etkisi dokuz on iki ay sürüyor. O nedenle üçüncü doz şimdilik önerilmiyor, ifadesini kullandı. Çekya Başbakanı Andrej Babis aşı olacaklara çekilişle, iPhone on iki cep telefonu, spor ayakkabı ve oyun indirme platformu Steam'de kullanılacak indirim kuponu verileceğini duyurdu. Trabzon'da Karadeniz sahil yolu yapımı sırasında kayalarla doldurulan sahil şeridi bugünlerde yaklaşık kırk yıl önceki kumsal halini yeniden aldı. Sahil yolu yapımı nedeniyle kaybolan plajlarının yeniden oluştuğunu gören Trabzonlular sahile akın etti. Özellikle Ayasofya-Beşirli arasındaki Uzunkum olarak anılan sahil şeridi bugünlerde şehrin en gözde yeri olurken, kırk elli yıl aradan sonra ortaya çıkan kumsal görüntüsü görenleri şaşırttı. Konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Trabzon Doğal ve Tarihi Değerleri Koruma Derneği Başkanı Doçent Doktor Coşkun Erüz, kırk elli yılın ardından ortaya çıkan görüntünün doğal bir kumsal değil yapay bir kumsal olduğunu belirterek tabii ki orijinal doğa, orijinal kıyı değil ama bu bize, Trabzon kıyılarının kırk elli yıl önce nasıl bir sahil olduğunu gösteren güzel bir örnek dedi. Şu anda Ayasofya sahilinde plaj oluştuğunu kaydeden Erüz, buraya nostalji denmesi gerçekten acı bir durum ancak Trabzon bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş beşlere kadar şehrin batısından doğusuna kadar Ganita haricindeki tüm kıyıları yaklaşık üç dört kilometre boyunca kumsallardan oluşuyordu. Trabzon sahili komple doğal plajlardan oluşan denizle birebir buluşan antik bir şehir idi. Burasının sahili, geçmişte denizin dalgaları Ayasofya Camisi'nin bulunduğu blok kayalığın dibine kadar vuruyordu. Şu anda Trabzon'daki sahil minimum elli, maksimum beş yüz metre doğal kıyı çizgisinden yani kıyının doğal halinden denizden doğru ötelenerek dolgu yapıldı. Trabzon şu an doğal kıyılarının en az elli ila beş yüz metre daha açığında deniz tarafına doğru ötelenmiş oldu. Dolayısıyla Trabzon'un şehir kıyılarında herhangi bir doğal plajdan bahsetmek söz konusu değil. Şu anda Ayasofya sahilinde plaj oluşumu var. Bu bir doğal kumsal değil, yapay bir kumsal.
Doğal kumsalın oluşması için coğrafyadaki doğal aşınma yani dalga ve diğer etkilerle aşınma, derelerden, sellerle taşınma ve nihayetinde o malzemelerin kıyı boyunca akıntılar ve dalgaların taşınması neticesinde oluşan kıyılara doğal kıyı diyoruz. Burada oluşan kumsal ise esas kaynağı Akyazı dolgu alanı yani şu anki stadyumun ve hastanenin dolgu alanı ve halen dolgusu devam eden Gülcemal dolgu sahasındaki denize dökülen malzemeler. Bu malzemelerin yüzde on, eğer kıyıda ise yetmiş sekseni, denize doğru dalga etkisiyle taşındığı için taşınan malzeme deniz tarafından ince malzemesi kil olan malzeme deniz içine taşındı. Kaba olan kum ve çakıl ise kıyılara taşınarak kıyı boyunca yayıldı. Bu kumsal evet burada oluştu, eğer o dolgu devam ettiği sürece oluşmaya devam edecek. Ancak dolgu bittikten sonra kumsal dalga etkisiyle çekilip doğuya doğru sürüklenmeye devam edecek diye konuştu. Sümela Manastırı'na yaklaşık dört yüz metre mesafede Altındere Vadisi Milli Parkı içerisine dökülen inşaat, plastik ve kiremit atıkları nedeniyle kirlilik oluştu. Dere kıyısına dökülen atıkların bir bölümünün suya karıştığı iddia edildi. Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü inceleme başlatırken, sosyal medyada manastır yakınına dökülen atıklar tepki çekti. Tepkiler üzerine dere kıyısındaki hafriyat atıkları kaldırıldı. Doğal ve Tarihi Değerleri Koruma Derneği Başkanı Doçent Doktor Coşkun Erüz, manastır yakınında yaklaşık yüz metre kadar bir alan içerisinde ciddi miktarda inşaat molozu ve hafriyat malzemesi döküldüğünü belirterek, kızılağaçların neredeyse beş metre yarı beline kadar dolu bir hafriyattan bahsediyoruz. Hafriyatın içerisinde ve üzerinde ciddi miktarda inşaat molozu, her türlü plastik, kiremit, saç gibi atıkla dolu olduğunu bizatihi gözlerimle gördüm ve hayret ettim. Bu olmaması gereken bir durum, çünkü burası bir milli park, doğal sit alanı ve mutlak korunması gereken, hiçbir şekilde inşaat molozu ya da hafriyat dökme yapılabilecek bir yer değil. Burası hafriyat döküm alanı olamaz. Çöp döküm alanı asla olamaz ama dökülmüş. O yamaçlarda pislik oluştu. Böyle bir şeyin olması inanılır gibi değil diye konuştu. Doçent Doktor Erüz, sorumluların bulunarak haklarında işlem yapılması gerektiğini belirterek, bilinerek yapılıyorsa hukuki olarak suç işlenmiş. Bilgi dışında yapılan bir eylemse o zaman ilgili kurumlar bunun hakkında acil olarak gerekli soruşturmayı yapıp, izinsiz bu işlemi yapanlar ve yaptıranlar hakkında gerekli adli ve idari soruşturma ve cezai işlemi mutlaka uygulaması gerekiyor. Aksi durumda yakında elimizde ne doğal bir alan, ne koruma alanı, ne milli park, ne kültürel bir sitten bahsedemeyiz. Çünkü bunları koruyoruz derken, bulunduğu peyzajı, coğrafyayı ve vadiyi kirleterek herhangi bir eseri koruyamayız ve o alanı da gerçek anlamda turizme kazandıramayız, dedi.